Oo. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane araba var. Araba demeyelim de. Kamyon da var arkadaşlar. Şey, kalyonun arabası da var. Polis arabası da var. Ve sincap arabası da var. Değil mi Eymen? Oo, Eymen sürmeye başladı bile arkadaşlar. Kamyon çok hızlı Eymen'in. Of, nasıl da gidiyor kamyonu. Oo, uzaklara gidiyor. Hemen getir. Ben de burada kamyonu alayım arkadaşlar bari. Nasıl da kayıyor ya.
Bak.
Bakalım bu arabaya. Oo, o da gidiyor. Bu arabaya bakalım. Oo. Bir de buna bakalım. Hadi bakalım, bir de buna bakalım. Oo, o da gitti köşeye. Getir hadi bana, getir. Getir arabaları buraya Eymen. Getir, polis arabası burada. Oo, o da geldi. Başka bir arabalar da getir. Hadi getir. Oo, geldi bile. Araçlarımız geliyor. Gelsin gelsin, at bakayım. Of, o da geldi. Hepsi burada şu an toplandılar. Kalyonun arabası da gelsin. Bunlar geldi. Evet. Oo, polis arabasını nasıl vurdu arkadaşlar? Tak diye vurdu. Polis arabası geri geri gitti. Ha. Oo. Oo, gitti onlar. Hadi öbürlerini de yolla gitsin. Hızlı araçlar bunlar. Aa, o kaldı orada. Ben de alayım birisini. Hop. Ya sana doğru yetti. Sana doğru gitti o. Aa, gitti. Sen burada kaldın mı, üzülüyor musun? Hadi bakalım seni de gönderelim. Oo, gidiyor. Hadi bakalım. Araçlarımız çok hızlı. Çok da heyecanlı araçlarımız. Oo, kamyon da gitti. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, hep çarptılar birbirlerine. Bakın. Of of. Hadi gel. Getir onları. Bir tane daha getir. O, o da geldi. <laughs> Çok güzel. Hadi gel buraya. Gel buraya Eymen. Gel buraya Eymen hadi. Gel buraya. Vay, güzel araçlarımız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle.